Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geçtiğimiz hafta yaşananlarla ilgili olarak bir değerlendirme yayını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, yaklaşık bir haftadır yayın yapmıyorduk. Bunun da kendi içinde farklı nedenleri var. Onu da burada konuşacağız. Bugün bu geçtiğimiz bir haftada kamu çalışanları adına neler oldu, neler konuşuldu, hangi çalışmalarla ilgili adımlar atıldı, bunları konuşmak istiyoruz. Şimdi e, konuşmaya başlamadan önce bu geçmiş olduğumuz bir haftada yayın yapmamamızın e, en önemli nedeni olan e, kamu sendikacılığına getirilmek istenen yüzde iki baraj uygulaması ile ilgili sendika olarak yap, vermiş olduğumuz mücadeleden e, bir yayın gerçekleştirmeye vakit bulamadık. E, onun için e, bugün e, bu yayını gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, e, şunu net bir şekilde ifade edelim. Memuru hiçbir alanda temsil etmeyen, memurun şu dönemde memur zammı konuşulması gerekirken ya da memurun e, alım gücünün düş, düştüğü şu e, durum konuşulması gerekirken, kirayı ödeyemez durumda olan memurun sorunları konuşulması gerekirken, e, kendisini yetkili sendika olarak addeden ama memur adına hiçbir yetkiyi kullanamayan, kullanma yetkisi gösteremeyen sendikaların e, tabiri caizse paçayı kurtarmak adına bir yüzde iki baraj uygulamasını getirmeye çalışıyorlar ve biz bununla ilgili mücadelemizi de güçlü bir şekilde devam ettiriyoruz. Tüm bağımsız sendikalar olarak birlikte hareket edip bu kararın yasalaşmaması için tüm mücadelemizi sürdürüyoruz. Eğer yasalaşırsa da hukuki yollardan haklarımızı arayacağımızı, kamu sendikacılığına getirilmek istenen pranganın bir an önce kaldırılması ya da getirilmemesi adına mücadelemiz devam edecek. Şimdi arkadaşlar bugün burada ben biraz not da çıkardım. Maddeler halinde gidersek çok daha sağlıklı olur. Birincisi sözleşmeliye kadro düzenlemesi. Bilindiği gibi daha önce Çalışma Bakanı tarafından da açıklanan yaklaşık beş yüz bin kamu çalışanına kadro düzenlemesi ile ilgili geçtiğimiz hafta ne tür çalışmalar oldu ya da çalışma oldu mu? Önümüzdeki haftalarda yapılması planlanan çalışmalar neler? Bunu konuşacağız. İkincisi üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi. Bu da Temmuz ayında yasalaşmıştı fakat kamu çalışanlarının büyük bir kısmında mağduriyete neden olan bir çalışmaydı ve o günden beri de biz sendika olarak da sorunu dile getirdik, mücadelemizi verdik ve sadece biz değil tüm sendikalar ve memurlar olarak vermiş olduğumuz mücadele sonrasında bir düzenleme yapılacağı konuşuluyor. Şu an netleşen bir durum yok. Bunu da konuşacağız. Üçüncüsü ise Toplumun hemen hemen tamamını ilgilendiren e, emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Bu emeklilikte yaşa takılanlar konusu da elbette çok çok önemli. E, bu konuyla ilgili de yaşanan gelişmelere kısaca değineceğiz. Daha sonra ise <clears throat> altıncı dönem toplu sözleşme görüşmelerinde karar altına alınan üniversite idari personelinin tayin sorunu ile ilgili yaşanan gelişmeler, çalışmanın ne zaman yapılacağı konusunda biraz değineceğiz. Daha sonra ise yine toplumun tamamını ilgilendiren asgari ücretle ilgili ki şöyle bir durum var. Asgari ücrete verilen zam Ocak ayında memur maaşlarına verilen zammı da etkileyen bir unsur. Onun için asgari ücreti de burada konuşacağız. Ve son olarak ise Ocak ayında memur maaşlarına yapılması gereken zammın ne olduğuna kısaca değinip programı kapatacağız. Arkadaşlar, şimdi sözleşmeliye kadro ile ilgili geçtiğimiz hafta şunu e, önceden söyleyelim. E, Geçtiğimiz hafta e, bütçe görüşmeleri vardı mecliste. Yoğun bir şekilde e, milletvekilleri bütçe tasarısı ile ilgili e, çalışıyorlardı. Onun için bu saydığımız maddeler üzerinde çok böyle detaylı bir e, çalışma olmadığını buradan söyleyebiliriz. E, Sözleşmeliye kadro ile ilgili de daha önce e, Sayın Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in açıkladığı duruma göre yaklaşık beş yüz bin kamu çalışanına kadro düzenlemesi getirileceği ve bunun teknik şartlarının bittiği, bu sadece meclis ayağının kaldığı, meclisimizin bu konuyla ilgili yapılacak olan düzenlemeyi çıkaracağı, bunun da bizim geçtiğimiz hafta meclisten de edindiğimiz bilgilere göre önümüzdeki hafta meclise geleceği büyük ihtimal bu Aralık ayının sonunda bunun yasalaşacağı söyleniyor. Tabii ki bunu takip edeceğiz, göreceğiz. Şimdi üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili de diğer sendikalar da farklı açıklamalar yapıyorlar ama şu an üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili mecliste yapılan bir çalışma yok. Ama önümüzdeki günlerde üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili de çalışmanın yapılacağı bekleniyor. Ve AK Parti Grup Başkan Vekilinin yapmış olduğu açıklamaya göre üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi ve E Y T'nin Aralık ayının son haftası ve Ocak ayının ilk iki haftası içerisinde görüşülüp karara bağlanacağı yönünde bir açıklaması var. Onun üzerinden gittiğimiz zaman bu önümüzdeki hafta sözleşmelilere kadro düzenlemesinin daha ağırlık basacağı, sonraki iki haftanın ise E Y T düzenlemesi ve üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinde yapılması gereken e, ilaveler e, konuşulacak. Biz sendika olarak en başından beri söylüyoruz. Memur e, birinci dereceye düşen tüm memurların üç bin altı yüz ek göstergeye sabitlenmesini söylüyoruz ve yapılacak çalışmanın da bu yönde olmasını e, umuyoruz ve o yönde de çalışmalarımızı, e, taleplerimizi iletiyoruz.
E Y T ile ilgili e, yapılacak olan çalışmada e, yani bizim edindiğimiz bilgilere göre elli yaş şartının e, gelme ihtimalinin yüksek olduğu konuşuluyor. elli yaş şartı yirmi yıl kadın e, çalışanlarda, yirmi beş yılda erkek çalışanlarda, bu emekli sandığı için söylüyorum bunu, e, çalışanlarda yirmi beş yıl e, çalışma şartı aranacağı ve bu şartları sağlayan kişilerin emekli olmak için başvuruda bulunabileceği, bu yönde bir düzenlemenin geleceği söyleniyor. Hani şu buradan sendika olarak biz kendi görüşümüzü de ilave edelim. Emeklilikte yaşa takılanlar, yani adı adında direkt net bir şekilde sorun dile getiriliyor aslında. Emeklilikte yaşa takılanlar, yani bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan Sosyal Güvenlik Kanunu'nda yapılan düzenlemede emeklilikte yaşa takılanlar mağduriyeti oluşturulmuş. Şu an bir düzenleme yapılıyor. Yine bir yaş şartı getiriliyor. Bu yaş şartının çok doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde bu mağduriyeti yaşayan, şu an <coughs> bulunan <coughs> bulunan insanların yine yaş şartıyla mağdur edileceğini, bunun çok doğru olmadığını biz sendika olarak ifade ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, emeklilikte yaşa takılanlardan sonra bizim aslında sendika olarak en fazla önemsediğimiz ve bu çalışmanın en iyi şekilde çıkarılması için mücadele verdiğimiz üniversite idari personelinin tayin sorunuyla ilgili çalışmanın ne durumda olduğu. Şu an meclis ayağında, yani mecliste bu konuyla ilgili bir çalışma yok. Çalışma Bakanlığı'nda kısmen bir çalışmanın olduğunu biliyoruz. Ancak yeterli bir çalışma yok. Bunun da bir an önce hızlanması için biz mücadelemizi devam ettireceğiz. Kamuoyu baskısı oluşturmaya devam edeceğiz. Üniversite idari personelinin tayin sorununun bir an önce çıkarılması ve yapılacak düzenlemenin üniversite idari personelinin tamamını kapsayıcı yönde bir düzenleme olması yönünde mücadelemize devam edeceğiz. Ve ayrıca <clears throat> üniversite idari personeline tayin sorununu bir yandan çözerken diğer taraftan da üniversiteler arası personel dengesizliği yaşanmaması adına yükseköğretim tazminatının kurumların gelişmişlik düzeyine göre idari personele verilmesi talebimizi de yine önümüzdeki haftalarda bakanlığa ve Yükseköğretim Kurumu'na ileteceğiz. Siyasi partilere bu taleplerimizi tekrardan ileteceğiz. Çünkü iki taraflı bir düzenleme olmadığı zaman bu üniversite idari personel tayin sorunu tam anlamıyla çözüme kavuşturulmuş olmayacak. Bunun da ayrıca takipçisi olacağız. Arkadaşlar son olarak asgari ücret konusu, yani şeyde tüm özel sektörde, kamuda, kamuda asgari ücretle çalışan, kamuda bulunan şirketlerde çalışan asgari ücretle çalışanlar vardır belki ama genel olarak kamu asgari ücretle Çalışan istihdam etmiyor. Ki son zamanlardaki asgari ücret zamları ve memur zamlarında memurların maaşları asgari, asgari ücrete sabitlenme düzeyine geldi. O ayrı bir konu ama asgari ücret daha çok özel sektörü ilgilendiren bir konu. Ama bu asgari ücret konusunda hükümet de bu asgari ücret belirleme noktasında bir taraf oluyor. Hükümet, işveren, çalışanlar temsilcisi ve bu üçlü taraflar masada bir araya gelerek Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda her yıl asgari ücretin ne düzeyde arttırılacağını belirliyorlar. Bununla ilgili de son gelişmelerin bu önümüzdeki e, salı günü üçüncü toplantının yapılacağı ve yüksek ihtimal üçüncü toplantının sonunda da netleşeceği söyleniyor. E, Hükümetten e, bu ya, hükümet ve işverenden diyelim, işveren temsilcilerinden sekiz binin altında, net sekiz binin altında bir teklif gelmemesi bekleniyor. Yani yüksek ihtimal sekiz bin ya da üzerinde bir teklif geleceği söyleniyor. Şu an net asgari ücret beş bin beş yüz civarında, beş bin beş yüz sekiz bin olduğu zaman yüzde elli artış bile olmuyor aslında. yüzde elli bile artmış olmuyor. Enflasyonun yüzde yüze yaklaştığı bir dönemde yüzde elli artış asgari ücret için çok yeterli bir artış olduğunu düşünmüyoruz biz. Bunun için bu konuda çalışanların temsilcisi olan sendikaların bu konuya dikkat ederek o yönde pazarlık yapmalarını bekliyoruz. Ayrıca asgari ücretten sonra Ocak ayında da memur maaş zamları konuşulacak ya da belirlenecek, karara bağlanacak. Biz buradan şunu söylüyoruz. Memur maaş zamları için niçin Ocak ayı bekleniyor? Çünkü e, memur maaş e, zamları için e, şu an onların söylediği şey Ocak, e, üç Ocak'ta enflasyon açıklanacak. üç Ocak'tan sonra biz ancak memur maaşlarının ne düzeyde arttırılacağını e, konuşabiliriz ya da belirleyebiliriz diye söyleniyor. Ama bu arada çok e, dar bir zaman olduğu için de sağlıklı bir çalışma hiçbir zaman olmadı. Bu yılda olacağını düşünmüyoruz. Onun için şimdiden memur maaş zamlarının konuşulması, şimdiden memur maaş zamlarının ne düzeyde arttırılacağı netleşmesi gerekiyor. Bizim e, sendika olarak e, talebimiz en az yüzde altmış e, memurların maaşlarına zam yapılması ve eşel mobil sisteminin, yani e, enflasyonun aylık olarak maaşlara yansıtılması sisteminin Şubat ayından itibaren uygulanmaya başlanmasını talep ediyoruz. Bu yönde de çalışmalarımızı yapıyoruz, taleplerimizi iletiyoruz. Bunu da ayrıca takip edeceğiz. İnşallah memurun e, bu son bir yılda düşmüş olduğu e, ekonomik darboğazdan çıkaracak bir e, zam e, görüşmeleri gerçekleşir. Yani şu an mevcut durumda yetkili olduğunu söyleyen sendikaların bu başarıya imza atacağını düşünmüyoruz ama siyaseten bu konunun aciliyetini görüp siyaset kurumunun bu konuya çözüm üreteceğine inanıyoruz. Biz de sendika olarak bu yönde mücadelemizi devam ettireceğiz. Arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler.